Yeni takım kuruldu. Yeni başkan seçildim ben. Yani ben bıktım ya bu hakemlerden. Türkiye Futbol Federasyonu beyaz grupta şampiyon olacağını
Ne oldu Erdal Bey? Nedir yani hakemler ne yaptı? Önce bir neler yaptıklarını bir anlatırsanız hem biz bilgilenmiş oluruz hem
hakemler Tarsus İdman Yurdu'nun hakkını yeniyor.
yani hakkını yedi derken yani penaltı mı vermediler?
Yani golümüzü veriyor, penaltımızı vermiyor.
Nasıl?
Bir yerlerden telefon geliyor AK Parti taraftarları. Bu siyaset futbola girdiği an biz çıkamayız PTT 1. Ligi'ne. Bu futbol siyasete girdi. Malatya'nın kulüp başkanı AK Partili. Pendik'in kulüp başkanı AK Partili. Tarsus İdman Yurdu'nun kulüp başkanı bağımsız bir kulüp başkanı. Ama ikisi AK Parti oldu muydu biz çıkamayız. Türkiye Futbol Federasyonu adilik ve şerefsizlik yapıyor.
Yok, biraz dikkat edelim biraz konuşmalara, lütfen dikkat edelim.
Sayın Başkan, biz de çok parti konularına da girmeyelim çünkü futbolun siyasetten uzak olmasını biz diliyoruz.
Türkiye bir bu maçın bu
Siz de bu yönde şikayetleriniz var ama futbol...
Dinliyoruz başkan sizi.
Buyurun, buyurun Sayın Başkan.
TVM maçları ikincilik maçlarının hakkı maçı verse çok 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 kötü bir şeyler oluyor.
İnşallah Sayın Başkan biz de vereceğiz bu maçları.
İnşallah, inşallah.
O zaman
TV'ye ben ikinci ligin yayın haklarını alsa gör bakayım ne teknik direktörler ne harcanıyor.
doğru, aslında doğru söylüyorsunuz yani.
Ben sana sene sonunda Pendik Spor'u çıkartacaklar. İkinci olarak da Malatya'yı çıkartacaklar. Tarsus İdman Yurdu'nu üçüncülüğe düşürecekler. Gör ama ben biliyorum. Her zaman takımı kuruyoruz. Adam akıllı ediyoruz. Bunalım geçirdim yani. Ben bu Türk futbolundan elim ayağımı eteğimi çekeceğim. İş adamıyım.
Çekmeyin, çekmeyin Sayın Başkan.
İş adamıyım. Lanet olsun ben girdim bu kulüp
Sayın Başkan.
Sayın Başkan,
başkanlığına.
Bence çekmeyin, çekmeyin. Yani.